Bugün elimizde e, oldukça ilginç, hatta eğlenceli diyebileceğimiz bir materyal var. Kız İsteme dört nokta sıfır adında bir sitcom senaryosu.
Evet.
Yakın gelecekte geçiyor, İstanbul'da ve bildiğimiz kız isteme merasimini, hani teknolojiyle nasıl harmanlandığını anlatıyor. Mizahi bir dille tabii.
Çok ilgi çekici bir fikir gerçekten. Yani ana fikir şey değil mi? Artık damat adayının yanında sadece çiçek, çikolata yetmiyor.
Yetmiyor, evet.
Yanında bir de gelişmiş son model bir insansı robot getirmesi bekleniyor.
Aynen öyle. Hatta senaryoda evinde robot olmayana kız vermezler diye bir laf var. Yani bu yeni normal olmuş.
Evet, işte bu senaryo bize şeyi düşündürüyor. Teknoloji sadece günlük hayatı değil, hani bizim en köklü kültürel ritüellerimize bile nasıl sızabilir?
Hı hı.
Onları nasıl değiştirebilir? Bu Kız İsteme dört nokta sıfır dünyasına biraz daha yakından bakalım mı? Ne dersiniz?
Harika olur. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi senaryoda damat adayımız Ali var. Yanında da son model insansı robotu R yedi.
<laughs> R yedi.
Evet, Elif'i istemeye gidiyorlar. Çünkü Elif'in babası Hüseyin Bey çok net. Robotsuz damat adayı kapıdan içeri giremez.
İşte bu R yedi karakteri çok merkezi bir rolde o zaman. Yani sadece bir yardımcı değil, adeta damadın yeterliliğinin bir kanıtı gibi, bir statü sembolü hatta, değil mi?
Kesinlikle değil.
Şeyden başlıyor, sabah Ali'yi detaylı raporlarla uyandırıyor.
Evet evet.
Ee, sonra kız isteme sırasında Ali'nin özelliklerini yüzdesel verilerle sunuyor. İşte yüzde doksan sekiz nokta yedi sorumluluk sahibi falan gibi.
O kısım çok komik gerçekten. Yüzdeyle sorumluluk ölçmek. Ve R yedi sadece Ali'yi parlatmakla kalmıyor.
Ne yapıyor başka?
Şey, müstakbel kayınpedere dönüp ev işleri konusunda tam güvence veriyor. Hani Elif'in elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacakmış.
Vay canına.
Kahvaltı, temizlik, her şey onda. Hatta işi abartıp diyor ki, Elif Hanım'ın tek yapması gereken yaratıcı projelerine odaklanmak veya keyif yapmak olacaktır.
Keyif yapmak, yani tam bir hizmet paketi sunuyor robot.
Aynen.
E peki Hüseyin Bey ne diyor bu işe? Klasik bir soru vardır yani.
Tabii. Hemen soruyor. Peki ya bu robot bozulursa?
Heh, işte beklenen soru. Cevap ne?
R yedinin cevabı hazır tabii. yirmi beş yıllık tam kapsamlı garanti.
Oo.
yirmi dört saatte yeni modelle değişim, üç aşamalı bulut yedekleme. Yani robot adeta kendi C V'sini ve sigorta poliçesini sunuyor orada.
İnanılmaz. Yani geleneksel beklentiler ne kadar değişmiş, bunu çok absürt ama bir o kadar da düşündürücü bir yerden yakalıyor senaryo.
Kesinlikle.
Ailelerin paniği de çok iyi yansıtılmış. Ali'nin ailesi endişeli, acaba R yedinin markası hani karşı tarafın robotlarıyla uyumlu mu diye.
Aileler arası robot uyumluluğu, yani yeni kriter bu olmuş.
Evet. Elif'in annesi de kızının kuaför randevusunu bile başka bir robota, adı da Roberta, ona ayarlatmayı düşünüyor. Her yer robot, her yer teknoloji.
Bu teknolojik koşuşturma içinde işin komik tarafı öne çıkıyor tabii ama ama senaryonun sonunda bence ilginç bir dönüş var.
Ama.
Yani tüm bu robot pazarlığı, teknolojik güvenceler falan havada uçuşurken nihai onayı veren şey aslında Elif'in kendisi oluyor.
Evet.
Merdivenlerden iniyor ve baba beni ver, beni ver diye bağırıyor.
<laughs> Aynen. O an Hüseyin Bey de hemen verdim gitti diyor.
Verdim gitti.
İşte burası gerçekten çok ilginç. Yani teknoloji hayatımıza ne kadar girerse girsin, ne kadar yerleşirse yerleşsin, sonunda o insani dokunuş, o kişisel rıza, o anlık duygu patlaması hala çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle. Teknoloji süreci belki şekillendiriyor, kolaylaştırıyor ya da zorlaştırıyor bilmiyorum ama
Ama son sözü insan söylüyor.
son sözü insan söylüyor. Evet, R yedi bile durumu sadece raporluyor. Evlilik teklifi onaylandı. Mutluluk seviyesi tavan yaptı diyor. Yani o bile durumu bir veri olarak işliyor.
Evet, bir onay mekanizması gibi.
Bu senaryo şey üzerine, teknolojinin kültürel pratiklerimizi nasıl dönüştürebileceği üzerine eğlenceli bir spekülasyon aslında.
Hı hı.
Yani robotların sadece yardımcı değil, bir sosyal statü göstergesi, hatta evlilik yeterliliği kriteri haline geldiği bir gelecek tasavvur ediyor.
Gerçekten de. Bir yandan güldürürken bir yandan da düşündürüyor.
Ama aynı zamanda tüm bu teknolojik kuşatmanın ortasında bile hani insan faktörünün, o bireysel tercihin, duygunun yerini belki de hiçbir şeyin tam olarak alamayacağını da fısıldıyor gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Çok katmanlı bir mizahı var. Peki size bir soru o zaman. Hayatımızdaki önemli dönüm noktalarının işte evlilik gibi, belki de aileler arası robot uyumluluğu gibi teknolojik filtrelere, onaylara bağlandığı bir gelecek sizce ne kadar yakın, ne kadar olası?
Güzel soru, düşünmek lazım.
Bu Kız İsteme dört sıfır senaryosu teknolojinin toplumsal ritüellerimizdeki rolü hakkında size hangi yeni düşünceleri veya soruları uyandırdı? Bence dinleyicilerimiz için de üzerine epey kafa yorulacak bir konu bu.